Evet, bugün Murat Muratoğlu'nun kaleminden Türkiye'deki dönerin hikayesine, daha doğrusu evrimine şöyle bir hızlıca bakıyoruz. Muratoğlu'nun Zurna Dürüm, Tavuk Dönerin Türkiye Gerçeği yazısından yola çıkıyoruz. Yani döner sadece bir sokak yeziti değil artık. Nasıl ekonomik bir göstergeye dönüştü ona bakacağız. Muratoğlu'na göre adeta ülkenin ekonomik nabzı gibi. Şimdi birincisi, dönerin geçmişi ve değişimi. Düşünün, 1855'te İstanbul'da fotoğrafı bile var. O zamanlar bildiğimiz hani yaygın bir sokak yiyeceği ve tartışmasız et dönerdi. Tavuk mu? Aklın ucundan geçmezdi. Hey gidi günler hey. İkincisi, tavuk dönerin sahneye çıkışı ve tabii et dönerin gerilemesi. 90'larda biraz mecburiyetten doğmuştu tavuk döner ama 2000'lerde et fiyatları bir fırladı, o da patladı gitti. Fiyatıyla öne çıktı haliyle, halkın tercihi oldu. Et dönerse artık lüks tüketim sayılır, bulmak bile zorlaştı. Düşünün, son 3 yılda dana etinin fiyatı %591 artmış yani. Ve son olarak Muratoğlu'nun altını çizdiği o tavuk döner gerçeği ve sorgulanmayan popülerliği. Yani çalışan maaşı, kira, vergi bunca masrafa rağmen nasıl bu kadar ucuz kalabiliyor? İşte bu içeriği hakkında soru işaretleri doğuruyor tabii. Hani sakatat mı var, deri mi var şüpheleri, denetim eksikliği de cabası. Muratoğlu durumu biraz da hicivle şöyle özetliyor sanki. Et dönerdi adı sanı bir zamanlar, cepte para kalmayınca horlandı canlar. Şimdi tavuk kral, zurnasıyla meşhur, ekonomi buysa lezzeti pek de mühim mi durur? Görüyorsunuz, talep acayip yüksek, sektör 420 milyar lirayı aşmış, satılan tavuk döner miktarı et döneri 3'e katlamış durumda. Muratoğlu'na göre bu tablo işte cari açıktan falan daha net bir Türkiye gerçeğini gösteriyor. Yani özetle Muratoğlu diyor ki tavuk dönerin bu ezici popülerliği aslında Türkiye'nin derinleşen ekonomik zorluklarının ve değişen tüketim alışkanlıklarının ta kendisi, bir sembolü olmuş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalınız.